Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber daha önceki çalışmalarımızda bağlanma stilleri nedir ayrıntılı olarak inceledik. Şimdi bu seriyle beraber bağlanma stillerimizin şifası için çalışmalar yapacağız. sekiz haftalık bir çalışma olacak. İlk hafta köklenme sorununu, ikinci hafta değersizlik duygusunu, üçüncü hafta terk edilme korkusunu, dördüncü hafta kontrol ihtiyacını, beşinci hafta sınırları, altıncı hafta içsel çocukla buluşma çalışmasını, yedinci hafta kendini sevme ve kendini değerlendirme çalışmasını yapacağız. Ve son olarak da sekizinci hafta güvenli bağlanma çalışmasıyla bu şifa çalışmasının serisini sonlandıracağız. Daha önceki videolarda genel olarak hangi durumlardan kaynaklı bağlanma stillerimiz oluşur, bunları ayrıntılı olarak görmüştük. Ama her şifa çalışmasından önce çok kısa bilgilendirmeleri de tekrar yapacağım. Çünkü neden bu duyguların içerisinde olduğumuzu ya da neden bu sorunları yaşadığımızı fark etmek çok çok kıymetli olacak. Şimdi ilk çalışmamız, bu haftaki çalışmamızda köklenme ile ilgili çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Öncelikle köklenme. Neden insanlar köklenme sorunu yaşar? Neden hayatta güven duygusunu yaşayamazlar? Şimdi birçok sebebi var. E, temel psikolojik sebepleri ve spiritüel sebepler olarak, e, aktaracağım. Şimdi neden köklenme sorunu yaşarız? Şimdi psikolojik olarak baktığımızda altı sebep diyebiliriz. altı sebepten, durumdan kaynaklı diyebiliriz. Birincisi çocuklukta güvensiz bağlanma ki bizim zaten şifa çalışmamızın ana konusu bağlanma stillerini şifalandırmak olduğu için aileyle, ebeveynle, bakım veren kişiyle kurulamayan güvenli bağ. İkinci olarak da ailede sürekli korku veya belirsizlik ortamı kişinin köklenme sorunu yaşamasına sebep olur. Üçüncüsü sevgiyle değil korkuyla yetişmek. E, genel olarak kişilerin, ebeveynlerin dikkat et düşersin, paramız biter, sakın hata yapma gibi telkinler bilinçaltında ben güvende değilim duygusunu yaratır. Dördüncü olarak da bedenle bağlantının kopması. Travma yaşayan kişi genellikle bedeninde kalamaz. Çünkü beden acı hatıraları taşır. Bu durumda kişi zihinde yaşar, sürekli düşünür ama bedensel varlık hissi zayıftır. Beşinci olarak da aşırı kontrolcü veya mükemmelliyetçi zihin. Her şeyi planlama, güveni sadece ben yaparsam olur sanma. Bu kök enerjisini yukarıya iter. Kök çakra rahatlayamaz, beden gevşeyemez. Yerini bulamama hissi altıncı sebepte. Bu şehir bana göre değil. Burada sıkışıyorum, hiçbir yere ait değilim duygusu. Aidiyet duygusu eksikliği eşittir köksüzlüktür. Köklenme sorunu kök çakra şifasıyla daha da rahatlayacaktır. Şimdi spiritüel olarak baktığımızda da Şimdi spiritüel olarak da yine altı sebepten bahsedebiliriz. Ee, birincisi ruhsal kaçış. Ee, yani kişi dünyasal sorunlardan kaçmak için sürekli yukarıya, yani meditasyona, vizyona, ruhsal boyutlara sığınabilir. Ruhsal enerji taç çakrada kalır, dünyaya inemez. İkinci olarak ruhun dünyaya güvenmemesi. Bazı ruhlar önceki enkarnasyonlardan dünya acı verir kodunu taşır. Ee, bu durumda kişi bilinçsizce dünyadan uzak kalmak ister. Üçüncü olarak karmik soy enerjileri. Aile soyunda göç, savaş, kayıp, fakirlik, yerinden edilme varsa, e, bu kök hafızası kişiye geçebilir. Kişi sebepsiz yere tutunamama hisseder. Dördüncü olarak da maddeyi ve bedeni reddetmek. Ben ruhum, beden sadece kabuk inancı da köklenmeyi bozar. Ruh bedeni değersizleştirirse bedene tam yerleşemez. Beşinci olarak da toprak elementinin zayıf olması. E, genel olarak doğum haritalarında toprak elementi azsa, boğa, başak, oğlak zayıfsa kişi doğası gereği daha soyut yaşayabilir. Bu kişiler özellikle beden egzersizleriyle, fiziksel yaşamla bilinçli bağ kurmaları gerekir. Altıncı olarak da enerji alanında çatlak veya kopukluk. Travmalar, ağır kayıplar veya enerji çalışmaları sonrası enerjinin aura katmanlarında yer değişmesi kök enerjisini yukarı iter. Kişi havada dalgın ve bağlantısız hissedebilir. Biyolojik ve fiziksel sebeplere de bakarsak eğer hareketsiz yaşam diyebiliriz. Düzensiz beslenme veya toprak enerjisinden kopuk diyetler diyebiliriz. Yani çok şeker, kafein, işlenmiş gıda tüketimi bedensel enerjiyi dengesizleştirebilir. E, köklenmek için kök sebzelerden, işte pancar, havuç, patates gibi, e, faydalanmak destekleyici olabilir. Ama her şeyde lütfen dengenin çok kıymetli olduğunu unutmayın. E, uyku düzensizliği etkileyebilir. E, genel olarak uykusuzluk, özellikle, ımm, akşam yirmi iki ile sıfır iki arası yeterli dinlenememek, e, sinir sistemini dengesizleştirebilir, köklenme zorlaşabilir. Adrenalin bağımlılığı diyebiliriz. Sürekli, e, koşuşturma, stres, yoğun tempo, e, hep bir şey yapmalıyım hali kök enerjiyi, e, yukarıya taşıyabilir. E, bunun yanı sıra bedenle temassızlık, ımm, masaj, çıplak ayakla toprağa basma, nefes farkındalığı yoksa kişi bedeniyle bağlantı kuramaz. Şimdi genel olarak bu durumlardan, e, kaynaklı köklenme sorunu kişi yaşayabilir. Şimdi köklenme şifa çalışması için lütfen sessiz, sakin bir alana geçin lütfen. Bu çalışmayı ihtiyaç duydukça tekrar tekrar yapabilirsiniz. Niyet alan tüm arkadaşlarım için şifa çalışmasını zaten yapıyor olacağım. O yüzden lütfen yapabildim mi yapamadım mı gibi vesveselerden uzak durun. Herkes kendi kabı kadar şifayı alacaktır. Lütfen bunu unutmayın. Sessiz sakin bir alana geçin lütfen. Oturabilirsiniz, uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın.
Niyetimize başlayalım. Var olan her şeyin yaratıcısı, en iyi ve en yüce şekilde tüm zamanlardan, boyutlardan hayatımıza akan, anne babamızdan, atalarımızdan, soyumuzdan bize akan, köklenmemize engel olan tüm negatif inançlardan arınmaya, köklenmeye niyet ediyoruz. Bizim değil, senin rızana göre olsun. Teşekkür ederiz. Şimdi kalbinize odaklanın. Burnunuzdan derin nefesler alıp yavaşça burnunuzdan nefesinizi verin. Derin bir nefes alın. Nefesinize odaklanın. Yavaşça nefesinizi verin. Zihninizde düşünceler olabilir. Bırakın gelip geçsin düşünceler. Durdurmaya çalışmayın, akışta olun. Kalbinize odaklanın. Kalbinizde kocaman bir ışık küresi olduğunu hayal edin. Kalbinize odaklanın. Kalbinizdeki yaratıcının koşulsuz sevgisini hissedin. Var olan her şeyin yaratıcısı, en iyi ve en yüce şekilde bu çalışmaya katılan, şifa için niyet eden tüm arkadaşlarım için inanç değişikliği çalışması yapmaya niyet ediyoruz. Bizlerdeki hayat güvenli değil, dünya tehlikeli bir yer. Dikkat etmezsem bir şey olur. Gevşersem zarar görürüm. Kendimi korumazsam kimse korumaz. Hayatta kalmak için sürekli tetikte olmalıyım. Kontrolü bırakırsam felaket olur. İnsanlara güvenilmez. Bir şeylere güvenmek aptallıktır. Her an kötü bir şey olabilir. Ben bu dünyaya ait değilim. Burada olmak istemiyorum. Bu dünyada yalnızım. Buraya yanlışlıkla geldim. Dünya kirli, karanlık, zor bir yer. İnsanlar kötü. Dünyada sevgi yok. Gerçek evim burada değil. Yaşam çok zor. Dayanmak gerek. Para kazanmak çok zor. Hayatta kalmak için çok çalışmak gerekir. Kaynaklar sınırlı. Hayat zor bir mücadeledir. Zenginler kötü. Benim payıma düşen az. Eğer çok para kazanırsam bir şeyleri kaybederim. Hayatta kalmak için savaşmak zorundayım. Her şey elimden alınabilir.
Ailem beni desteklemedi. Aileye ait olursam özgürlüğümü kaybederim. Ailemden farklı olduğum için dışlandım. Ailem yüzünden acı çektim. Ailede kimse güvende olmadı. Benim ailemde hep zor hayatlar yaşandı. Bu soyda güçlü olmak demek yalnız kalmaktır. Kök aileme kızgınım. Ben yeterince güçlü değilim. Hayatta tek başımayım. Kimse bana yardım etmez. Yeterince iyi değilim. Hayatta kalmak için başkalarına ihtiyaç duymam. Var olmak suç. Benim varlığım yük. Dünyada fazla yer kaplıyorum. Benim isteklerim önemli değil. Görünmez olsam daha iyi olur. Kontrol etmezsem işler dağılır. Teslimiyet zayıflıktır. Her şeyi ben yapmak zorundayım. Yardım istemek zayıflıktır. Başkalarına güvenmek tehlikelidir. Eğer güvenirsem aldatılırım. Gevşemek demek hazırlıksız yakalanmak demektir. Ruhsal olmak demek, dünyevi olmamak demektir. Gerçek sevgi sadece ruhsal boyutta vardır. Bu dünyada aydınlık yok. Ruhsal insanlar parayla uğraşmaz. Madde ve ruh ayrı şeylerdir. Ruhsal olmak için acı çekmek gerekir. Bedenim güvenli bir yer değil. Toprak enerjisi ağır. Köklenirsem özgürlüğüm gider. Kendimi bedende hissetmek istemiyorum. Yaşam enerjisi tehlikeli. Benim enerjim dünyaya fazla. Tüm bu inançların, tüm inanç seviyelerimizden çıkarılması, şifalandırılması ve Tanrı'nın ışığına gönderilmesi talep edilir. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Şimdi tüm bu inançların ışık haline geldiğini hayal edin. Kapkara bir ışık. Ve tüm bu inançlar sizden çıkarılıp yaratıcının ışığına gönderiliyor. Bırakın tüm bu negatif inançlar, köklenmenize engel olan tüm bu negatif inançlar özgürleşsin. Hafifliği hissedin. Var olan her şeyin yaratıcısı, en iyi ve en yüce şekilde bu çalışmaya katılan tüm arkadaşlarımın hayatlarının her bir alanına, her bir hücrelerine ve dört inanç seviyelerinin her birine. Dünya güvenli bir yerdir. Ben dünyada güvendeyim. Evren beni destekliyor. Hayatta kalmam kolay ve doğaldır. Evren bana yaşam için ihtiyacım olan her şeyi sağlar.
Hayat benimle uyum içinde akar. Destekleniyorum. Evren, insanlar ve yaşam beni destekliyor. Yardım istemem güvenlidir. Dünyaya aitim. Ait olduğum yerdeyim. Yeryüzünde kök salmak güvenlidir. Ben şimdi kendime güvenli bir alan sunabiliyorum. Kendi içimde huzurlu ve güvendeyim. Benim içimde sevgi dolu bir yuva var. Gerçek güven iç huzurumdadır. Korkmadan da güvende olabilirim. Sevgi beni korur. Rahatlayabilirim. Güvendeyim. Hayat bana zarar vermez. Bana hizmet eder. Bedenim gevşediğinde daha güvendeyim. Topraklanmak beni güçlendirir. Bedenimde kalmak güvenlidir. Duygularımı hissedebilirim ve yine de güvendeyim. Hayatımda istikrar kurmak kolay. Para, düzen ve güven benim doğal alanımda akar. Hakkımdır. İstikrarlı ve huzurlu bir yaşam benim hakkım. Dünya bana güzellikler sunar. Hayat tatlıdır ve yaşamayı seviyorum. Dünya ile barış içindeyim. Ben burada olmam gerektiği için buradayım. Hayatı seçiyorum. Varlığım değerlidir. Görünür olmak güvenlidir. Kendimi özgürce ifade etmek güvenlidir. Işığımı paylaşmak benim doğamdır. Köklenmek beni özgürleştirir. Topraklanmak ruhumu güçlendirir. Hem ruhsal hem dünyevi olarak dengedeyim. Hayat bana güvenilir bir akış sunar. Kontrolü bırakmak, huzuru seçmektir. Her şey ilahi düzende ilerliyor. Benim için bu dünyada mükemmel bir yer var. Ben hak ettiğim yeri dolduruyorum. Ben var olmaya layığım. Toprak beni taşır. Yeryüzüyle bağ kurmak güvenlidir. Her adımım beni güçlendiriyor. Ben buradayım, varım, yaşamı kabul ediyorum. Tüm bu inançların yüklenmesi talep edilir. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Tüm bedeninize kıpkırmızı bir ışığın aktığını hayal edin. Tüm negatif inançlarınız çıkarıldı ve pozitif yeni inançlar yüklendi. Ayaklarınızdan başınıza kadar tüm bedeniniz kıpkırmızı bir ışıkla doluyor. Görün o ışığı. Şimdi o ışık hafifçe dağılırken kök çakranızda, kuyruk sokumunuzun olduğu yerde kıpkırmızı bir küre olduğunu görün. Çok canlı bir kırmızı. Bakın o küreye, hissedin o küreyi.
Artık kök çakranız dengelendi ve güvendesiniz. Enerjiyi hissedin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun.